Adana'da boşanmak istediği eşi tarafından öldürülen kadının cenazesi gözyaşları arasında toprağa verildi. Olay dün merkez Sarıçam ilçesine bağlı Yeşiltepe mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Fadime Koca kendisine evlendiğinden bu yana şiddet uyguladığını öne sürdüğü kocası Fahri Koca'dan boşanmak istemiş ancak yolunu kesen cani koca kızının yanında karısını tüfekle vurup kaçmıştı. Üç çocuk annesi Fadime Koca olay yerinde yaşamını yitirmişti.
Yakalanmadı daha, kaçtı.
Genç kadının cenazesi Adana Adli Tıp Kurumu morgunda yapılan otopsinin ardından yakınları tarafından alınarak Buruk Mezarlığı'na götürüldü. Burada öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Fadime Koca'nın cenazesi toprağa verildi. Genç kadının oğlu Resul Koca cenaze sırasında feryat etti. Polis kaçan kocayı bulmak için başlattığı çalışmayı sürdürürken cenaze sırasında mezarlık etrafında da polis ekipleri Fahri Koca'nın cenazeye gelme ihtimaline karşı nöbet tuttu.